Samet Adisi.
<laughs> Bir şey deniyorum abi. Olsaydı.
Biz niye daha önce düşünmedik? Enes abi geç şuraya. Samet.
Ha.
Şunu şey yap. Yapay Enes abi anlık olarak hayali kalkan koyman gerekiyor oraya.
<laughs>
Hı?
Hayali kalkan koyman gerekiyor.
Ne olarak?
Bak. Biz buraya koyduk ya sen abi. Sen buradayken hayali kalkan koyacaksın. Anlık. Yukarı gönderecek bizi.
Göndermiyor. Bak ayağa kalkan basamıyor.
At abi git. Bunun üstüne çıkacaksın saniyelik.
Aha bak arkanda bak arkanda bak hayali kalkan var. Bak basamıyorsun.
Onu demiyor abi. Havayı gönderecek diyor.
Hayır abi rüzgarı. Rüzgarı. Anlık olarak dön. Aşağı indir adam.
İndiremiyorum işte, sorun o.
Bu nasıl oldu lan? Olur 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 olur. Samet Samet yap. Samet yapmasaydın keşke. Aa, bok mu var Samet? Bitiriyorduk ne güzel.
Bitiremiyordunuz bu arada.
Bakalım. Abi yönlendirmiyor. Rüzgarı yönlendiremiyorum. O öyle bir şey mümkün olsa şeyde de olur.
Bıraksana biraz aşağı Samet.
Bıraktım. Şimdi koy altına.
Vıy. Bak şimdi bak. Bak.
Aynen, yönlendiremiyor.
Nasıl geçeceğiz peki?
Yönlendiremiyorum.
Bir fikri olan var mı hiç?
Köprü sistemi yapacağız büyük olasılıkla.
Deneyeyim. Ama bunu atıyor direkt.
Benim yaptığım gibi ya, dur. Şuraya yapacağız onu. Hah.
Heh, heh, tamam tamam.
Tamam.
Mis.
Gel.
Aa, hadi hadi hadi. Heh. Şimdi asıl zırnağın zırt dediği yer.
Onu nasıl kapatacağız değil mi?
Yo kapatırız da. Zırnağın zırt dediği yer bunu kaybettiğimiz an.
Şunu kop. Hayır asla. Hayır dur, dur. Onu kapatmana gerek yok. Onu kapatma, onu kapatma. Açık kalsın.
Samet ne yapıyorsun?
Kalır dedim belki.
Olay ne yap? Beyler ne yapacağınızı size söyleyeyim mi?
Aa dur, aklıma bir şey geldi.
Deneriz şimdi gel. Zaten zorunlu buradayız.
Oraya hayalet ip attım ya, sonra onu kapattığında oraya da hayalet ip atacağım.
Tamam. Dövüş kolay. Buna kodum puzzle'ına geldik şimdi. Ne yapmamışsınız?
Bekle.
Dondu mu?
Hı hı.
Bırak. Yani bırak bırak sen size gelebiliyorsunuz. Normal bir şekilde gelebiliyorsunuz Samet. Bırakın. Bırakın ben tutuyorum. Geç. Şimdi zıplayın geçin amına koyayım. Biz niye önce bunu düşünmedik? Hep Samet'in özelliklerini unutuyoruz amına koyayım her seferinde.
Şu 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 şu.
Bence.
Şu. Lan şey.
Bence hiç öyle bir şey değil. Çok güzel. Aa, beyler ne yapıyorsunuz?
Kafamıza vur ama. Ama kafamıza vur.
Beyler normal bir bekleyin köprünüzü yapayım amına koyayım. Salsana da.
Çık abi, kaldıracak onu. Biz burayı oynadık oğlum oyunun başında.
Hayır. Öğreticisini oynadık. Sığmıyor bu.
Öyle değil.
Evet.
Öyle değil.
Böyle kapatamazsın.
Ya bak şimdi bak bak gel. Kara saplanıyor ya bu. Doğa.
He. Dikine mi şöyle mi diyor?
Rampa yap.
Ne okudum dik dur.
Aynen mezar taşı gibi dik yap onu. Tamam.
<chuckles> Abi bir süre orada bırakacağız seni, kusura bakmayın. Gel abi.
Amına kodum. Amına kodum.
Gel abi gel gel. Gözünü seveyim Enes abi de alalım. <chuckles>
Buradan rampa yap şu tahtaya.
Ya bir bırak Enes abi sikeceğim.
<laughs> Abi bir dur dur.
Bırak bitirelim.
Dur amına koyayım yeter da abi dur.
Durmuyor mu amına?
Adam gene kendini hapsetti. Siktir git amına koyayım. Şey gibisin. Ördeği logardan çıkartırlar sonra dogara geri girer yarı gibi. Enes abi sikeceğim artık. Sağ ol bitirelim. Video oldu 8 saat ama.
Blok koy.
<chuckles>
Ha, o da olur.
Geçin şuraya. Geç şuraya yukarı. Amına. E, e. Vaka vaka. Geç şuraya.
<laughs> Ben zıplayarak geçtim bu arada.
Fikri olan Enes abi. Çok mu erken sıçradı?
Ay.
Yetişemiyor da bırak. Hadi görüşürüz. Ananız ki.
Aa, bilmiyordum böyle olacak.
<chuckles>
Ben gidiyorum. Lan!
Amına koyayım.
Da.
Diğer oyuncuyu bekliyoruz. Neden acaba?
Blok. Da.
Amına koyayım gör.
Blok.
Prens bir dakika. Biri kaldı geride.
İnşallah yakalıyorsundur Samet. Ya ben ölmek zorundayım ama.
Biraz daha. Hah.
Gel.
Saf.
Gel.
Orospu çocuk. Senin ananı avradını sikeyim ben. Benim okul geçişini gördün mü daha?
Gör. Gördüm.
<laughs>
Light.
Hadi.
Alkolik mi lan bu? Alkolik Albert Rıfat abi.
What sort of idiots are you? This isn't suppressing my magic.
Hı hı, gazı var bak osuruyor.
It's making it more powerful.
İçmedi mi o göt onu?
Yudum aldı.
Onun ben amına koyayım.
Bakacağız.
Vaa, nasıl yavşıyor ya önüne gelen karıya kıza. Harbi azmış bu.
Kendileri 15 yıldır falan beraberler kardeşim.
Heroes chased the vanishing prince into the dream portal.
Neyin yavşaması bu?
Before the prince had been pulled through, he declared the magic potion had
Yani
Her
fortified his powers
bitiyordu.
trine arasında 5 sene geçti değil mi abi?
and
Yani 5 oyun oldu.
Hmm.
Şu an 4. oyunda 20 yıldır beraberler bunlar.
Hani bitiyordu chapter'da?
Ney?
His dreams have certainly gone dark.
Kanka chapter daha dur sakin. Bir chapter 18 reset alıyor ya.
Tamam ben chapter dedim zaten.
This is the Astral Academy.
Bitti.
No, this is not the actual academy. It's only how the prince remembers it.
Aa,
Enes abi.
Hmm.
hayır başka bir şey yapacağız. Ha sen çekiyorsun yavrum. He, gene mi ya?
This magnetic plate is almost as attracting as I am.
<chuckles>
Al abi.
Hmm. Heh, hadi çık şimdi hadi. Hadi yukarı çık şimdi.
Ben çıkarım abi, sen düşün kendini.
Ya Doğa gelir arkandan alır amına koyayım. Ne yapıyorsun?
Beni aşağı atan göt veren kim?
<chuckles> Allah seni kahretmesin Doğu.
Yavrum tahtaları çekerken önünde durmak nedir?
Bir dur ya. Bir dur be.
<laughs> Enes abiyle ikimizi birden attı bu sefer amına koyayım.
Hayvan. Bir dur.
Daha bir şey söyleyeyim mi? Hiç bu kadar uğraşmaya gerek yok.
When I was a student, the academy was such a delightful place to study in.
And to sweep.
It was also delightfully easy to break into.
Çek. Çek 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 çek. Çek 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 çek. Çek lan.
Neyi lan?
Çeksene oğlum. Lan çek çek. Senin ben okçu sıfatına tüküreyim. Çek. Hı, tamam.
Amına koyayım geldi şeyi kırdı abi, ipi koparttı direkt köpek.
Bence orası
Ne?
geriye atıyor. Hani rüya dünyası mantığı.
Ha, tamam ben giderim buradan. Oo. Aa, buradan nasıl gideceğim?
Daha
Hı. Ha, daha.
Ne?
arkaya geleceğim.
Ya şuraya bir el atsana be.
Ananı amına.
Daha arkaya geleceğim.
Amına.
<chuckles> Amına amına. Baka baka.
Daha ben <laughs> geçtim.
Ya nerede kaldınız birader hadi ya. Çok yavaşsınız ya.
Beni geri atıyor bu amına koyayım.
Oğlum buradan.
Seni gelince atmıyor. Doğa.
Beyler.
Birader bir şey soracağım. Biz orospu çocuğu muyuz? Büyücü o kadar zıplıyordu biz zıplayamıyoruz.
+5 vardı.
Evet.
Beyler aynı anda yapacaksınız. Heh. Bir kere vuracaksın. Enes abi bir kere vuracaksın. <chuckles> Beyler bir ok ve bir ok açıyor, bir ok kapatıyor ve bir kılıç darbesi bir öyle değil ama.
<laughs> Ya. Ben nasıl öldüm?
Hani şöyle yapacaksın. Samet aşağı kay, aşağı doğru vur ona sen. Heh. Gel abi. Yavrum aç orayı. Heh.
Ben bir geçeyim.
Git oraya.
Tamam.
Git, orada bir şey vardır muhakkak bizi alacak.
Vur lan.
Ben vuramam.
Allah seni kahretsin Samet'sin oynayacağım oyunu.
Gel abi.
Tamam.
<laughs> Abi oraya nasıl takıldın sen?
Ne yaptın?
<laughs> Sen oraya nasıl takıldın?
Başarılar.
Ya. Ne yaptı bu geçiyor?
<laughs>
Beyler hadi siz geçtiniz yolu buldunuz. Ben de bakacağım.
Abi.
Ha dur. Samet.
Ha.
Sen bırak, sen bırak. Enes abi. Enes abi.